Bir zalımı sevdim, ölesiye sevdim, ölesiye yandım. O da zalim çıktı. Bir hayını sevdim, ölesiye sevdim, ölesiye yandım. O da hain çıktı. Bir zalımı sevdim, ölesiye sevdim, ölesiye yandım. O da zalim çıktı. Bir hayını sevdim, ölesiye sevdim, ölesiye yandım. O da hain çıktı, o da hain çıktı, o da zalim çıktı. O da beni öyle yaraladı, yıktı. O da zalim çıktı, o da hain çıktı. O da beni öyle paraladı, yıktı. O da zalim çıktı, o da hain çıktı. O da beni öyle yaraladı, yıktı. O da zalim çıktı, o da hain çıktı. O da beni öyle paraladı, yıktı. O da zalim çıktı, o da hain çıktı. O da beni öyle yaraladı, gitti. O da zalim çıktı, o da hain çıktı. O da beni öyle paraladı, gitti. O da zalim çıktı, o da hain çıktı. O da beni öyle yaraladı, gitti. O da zalim çıktı, o da hain çıktı. O da beni öyle paraladı, gitti.